Daha bitmedi. Janjan filminde henüz daha 17 yaşındayken rol almışsın. Doğru mu?
Evet.
Çok genç yaşta sektöre atılmak nasıl bir şey? Zor mu?
Zor tabii.
Bak Justin Bieber yavaş yavaş gidiyor.
<laughs> Ya şöyle...
Bieber sevenler?
Aa, bir tane mi çıktı?
Süper süper. Ben çok seviyorum.
Ya şöyle zor, sektörün içinde büyümek zorunda kalıyorsun. O yüzden kötü aslında.
Ne olacak ki sektörün içinde büyüsen?
Yani senin ergenliğine şahit oluyorlar, <laughs> deli doluluğuna şahit oluyorlar, fevriliklerine şahit oluyorlar. Böyle hani daha yeni mesela büyüdüm diyebilirim.
Kendimi güzel bulmuyorum ve de güzel olan herkes ekranda olabiliyor. Böyle mi düşünüyorsun gerçekten?
Güzel olan herkes ekranda olabiliyor. Evet, öyle düşünüyorum. Kendimi de güzel bulmuyorum, doğrudur.
Ya şu an doğru söylemiyorsun ya.
Doğru söylüyorum.
İltifat olarak algılama yani.
Yok, iltifat olarak zaten iltifat edilsin diye de söylenilen bir şey değil. Ben mesela etrafımdaki kızları daha çok güzel buluyorum kendimden. Çünkü bende olmayanı her zaman daha çok beğenmişimdir. Bu bir kıskançlık meselesi galiba.
Gökhan sen kendini nasıl buluyorsun?
Normal insan.
Yani benim elimde de zaten kendisini cyborg gibi hissediyor diye bir ibare yok.
Muhakkak, muhakkak.
<laughs> Yani, hakikaten kendini dışarıdan nasıl...
Muhakkak yoktur. Yani hani
Ya şimdi ben hani yüz güzelliğimiz hemen hemen aynı olan iki insan olarak söylüyorum. Yapmayın arkadaşlar ya. Saatlerdir gerginim, yapmayın. Bari şuradan bir şey yapın ya. Hakikaten yani çok yakışıklısın. Ya bizim şimdi mesela ekipten bir arkadaşım kuliste mesela konuklarla ilgili bana bilgiler geçiyor. Şimdi bilgi geçerken mesela geçen hafta konuğumuz Gökhan Keser'di.
evet.
Adam hani ister istemez bana sürekli şeyden bahsediyor. Abi senden yakışıklı olmasın ama şimdi herif geldi falan filan, kızlar biraz böyle çığlık atacak. E tamam. Ya yine şimdi senden yakışıklı olmasın ama falan filan her seferinde böyle giriyor lafa. Şimdi bugün aynı faciayı yaşamamak için onu uzaklaştırdım. Ama gel gör ki şu an karşılıklıyız. Ben çok merak ediyorum. Yani hakikaten yakışıklı bir adam aynaya baktığı zaman kendini nasıl hissediyor? Yani bunu diyor musun? Ulan bugün de yakışıklıyım be falan deyip ayrılıyor musun? Yoksa hakikaten mesela Selen gibi sen de mütevazı mı davranacaksın?
Yani çok samimi olmak gerekirse ben öncelikle dediğin gibi bunu köreltmeye çalışan adamlardanım. Yani hani çok şükür elim yüzüm düzgün. Bu Allah tarafından verildiyse de ama bunu köreltmem lazım olduğunu.
Neden?
Yani neden şöyle bir şey? Yani ben az önceki insanım demek aslında ben insan olmaya çalışan bir adamım. Hani saf, temiz, düzgün bir adam olmaya çalışan bir insan olduğum için
Ağlattım be.
yani hani bu yakışıklılıktı, güzellikti, işte aman bugün çok güzelim, işte kaşım şöyle, burnumun kenarı böyle demektense işte diyorum ki evet ne güzel işte, <laughs> ne güzel.
Vallahi. Aynı ben ya.
Demektense mesela işte diyorum ki işte gözü görmeyen var diyorum, şükrediyorum filan. Yani o.
Haklısın. Çok haklısın. Ne kadar iyi kalpli bir insansın.
Teşekkür ederim.
Peki siz aynı şeyi düşünüyor musunuz? Siz aynaya baktığınız zaman siz çok güzel bir kadınsınız. Yani ister kabul edin ister etmeyin. Yani iki tane güzel bayan var biliyorum. Farklı farklı şeyler söyleyeceksiniz ama siz aynı zamanda sporlarla ilgilenen de bir kadınsınız.
Sporla alakalı ben otomobil sporları yaptım. 2 dönem kopilotluk yaptım. Türkiye Rally Şampiyonası'nı takip ettim.
Hatta bir ara yazılarınız da vardı.
Yazılarım da vardı. Ondan sonra yelken yaptım.
Selen, senin var mı öyle bir sporculuk, avcılık, atıcılık?
<laughs> Yok, hayır, hayır. Hiç yok.
Hiç mi yok?
Yok.
Gökhan, sende var ama.
Var.
Bu kadar mütevazılığın içinde var.
Var. <laughs> Var.
Sen ne yapıyorsun?
Ya ben açık
Ya insan Terminator olmak için ne yapıyor?
sağlıklı besleniyorum. Düzenli uyku, düzenli spor. Ama 80 gün evvel sporu bıraktım.
Tam 80 gün oldu mu ya?
Evet. Yani 12 kilo verdim, öyle söyleyeyim.
Aa!
12 kilo.
Nasıl dizide görüyor muyuz seni 12 kilolu halini?
Diziye başlamadan önceki haliyle şu anki hali arasında.
Hayır, diziye başlamadan önce. Evet. Evet.
Var mı mesela öyle tripler dizide? Mesela hani Christian Bale işte Batman'e hazırlanırken bir anda kas yapıyor işte ama dövüşçü filminde bir anda çöküyor, böyle bir adam oluyor.
Hı. Evet. Süper. Evet. Ya ben de tabii insanın ne yaparsam yapayım bir Gökhan Alkan duruşu ve konuşması olacağı için bir şekilde vücuttaki formunu değiştirmek, ne bileyim o adama bir şeyler yüklemeyi seviyorum. Evet, bu rolde de ben gittiğimde böyle 12 kilo fazlamı düşünün. Hani biraz daha böyle kaslı bir adam olarak görüşmeye gittiğimde bana dediler ki kilo verebilir misin? Verdim bile dedim.
Ne kadar sürdü?
Ne kadar sürdü? 25 günde 7-8 kilo verdim.
25 günde 7-8 kilo. Ben bunun sırrını biliyorum.
Doğrudur.
Birazdan Gökhan Alkan gibi olmak nasıl sizlere açıklayacağım. Separatörden sonra.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.